Bu soğuk kış gününde iki tane balıkçı dere kenarında ateşlerini de yakmışlar. Hem soğuktan donuyorlar hem bir tane balık yok. Deli midir nedir bunlar anlamıyorum. Bu balıkçılık nasıl bir aşk, nasıl bir sevgi? Bunu bilmek imkanı kenarında dağların tepesinde balık avlıyorlar. Ya gidin kardeşim işinize evinizde.
Balıkları beslemeye geldik.
Allah. Tabii bu kamerayı çekeni de sormak lazım. Bu ne arıyor burada diye. <laughs> Ama bu güzellik için hakikaten her şeye değer. Her şeye değer. Resmen burada deşarj oluyoruz. Deşarj. Günün yorgunluğundan, ayların yorgunluğundan, yılların yorgunluğundan ve insanların stresinden kurtuluyoruz. Gelip burada dere kenarında hem yürüyüş yapıyoruz hem de balık tutmaya çalışıyoruz. Tertemiz, mis gibi bir hava var. Şahane bir ortam.
Ekmeğin içini bunu böyle şey yapacak. Trak. İki domates.
Hocam onları balıklara yem atmıyorsunuz mu siz?
E ne yapayım ya?
<laughs> Ya kardeşim balık yok, bir şey yok. Siz burada ciğer yiyorsunuz, ateş yakmışsınız burada, hayret bir şey ya. Izgarada tavuk ciğeri pişiyor.
Evet.
Şişlere geçirdik, ağaçtan şişlere. Balık tutamadığımız için dere kenarında böyle bir çoban usulü tavuk ciğeri yapıyoruz. Ahmet abi nasıl? Lezzetli mi?
Balıkların aklı yok. Yemiyorlar biz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Allah'a şükür.
Köyün keçileri mi senin mi bunlar?
Benim.
Maşallah maşallah.
Hey!
Şu güzelliğe bak ya.
Evet.
Beni gör beni.
Şu anda nehir.
Şurası bizim Zekeriya, bizim arkadaşımızın çiftliği. Şu derelerde çok büyük balıklar yakaladık ama maalesef bugün berbat. Bir tek balık oltaya vurmadı. Bayağı bir güzel bir yürüyüş yaptık yalnız. Çok soğuk bir hava. Çok da temiz bir hava. Her şeye değdi. Gayet güzel.
Şu nehirde balık yok. Kafayı yiyor şimdi.
Var var var. Yemlenmiyor abi. Yemlenmiyor, balık yemlenmiyor. Yemlense soğuktan yemlen.
Evet. Şu gördüğünüz bölgede Girit kısımda değirmen var. Sıcak su akıyor orada. Harika bir manzara var burada. Eğer fark ederseniz değirmen ileride. Evet.
Evet, balıkçı ekibinin.
Yıldırım Hoca da elveda diyor.